Sizlerin vasıtasıyla duymak istiyoruz. E, veya bizim duyduğumuz e, veya yapmak istediğimiz bir şeyi sizlerin vasıtasıyla kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Bunu yaparken tabii ki e, Kütahya il olarak, e, belediyecilik olarak şu anda yükselen bir trend içerisine girdi. Yapmış olduğu çalışmalar, belediyenin çalışmaları, altyapı çalışmaları, üst yapı çalışmaları son yıllarda hızlandı. Bu süreç içerisinde hem sıkıntılar meydana geliyor, hem olumlu e, görüşler, dönüşler olmuş oluyor. Bütün bunları e, bir pota içerisinde toplayıp Kütahya'daki yaşam kalitesini ileriye götürmek ve Kütahya için çalışmak istiyoruz. Çalışma grubu arkadaşlarım ve meclis başkanı arkadaşlarım hepsi aslına bakarsanız e, kendi işleri var.
Teyzem çekilir biraz kenarda durur musun?
E, herkesin uğraşmış olduğu bir iş dalı var. Fedakar olarak, gönüllü olarak kent konseyiyle de ilgili çalışmalara katılmaya çalışıyorlar. E, biz şu anda kurumsallaşma yapısı içerisinde önemli adımlar atmak üzereyiz. Bizden önceki dönem içerisindeki arkadaşlar da sağ olsunlar, var olsunlar belli bir yere kadar çalışmaları getirmişlerdi. Biz de bu bayrak yarışı olarak düşünüyoruz. Almış olduğumuz bayrağı bıraktığımızda daha kurumsal olmuş olan bir kent konseyi. E, bunun neticesinde daha sonra görev yapacak arkadaşlarımız da e, işlerini daha kolay yapmalarını sağlayabilecek bir sistem kurmaya çalışacağız. Bununla ilgili görüşmelerimiz oluyor. E, geçtiğimiz günlerde Bursa'ya gittik. Bursa Kent Konseyi'ni ziyaret ettik. Onların çalışma modellerine, sistemlerine baktık. Sırada birkaç vilayet daha var. Onların da e, kent konseyi çalışma modellerini e, inceleyeceğiz. Ancak bu demek değildir ki alıp oradan aynısını kopyalamak değil. Çünkü Kütahya'nın kendine ait e, öz kaynakları var. Kütahya'nın kendine ait değerleri var. E, insanı farklı. E, dolayısıyla bütün bu bileşenleri bir araya toplayıp en uygun modeli seçmeye çalışacağız. Modeli seçerken de zaman kaybediyoruz. Farkındayız. İşte bu zaman kaybını da en aza indirmek konusunda sizin yardımlara, yardımlarınıza ihtiyacımız var. Çünkü biz e, şu an itibariyle fiziksel olarak bir mekanımız söz konusu değil ama en kısa zamanda bunu çözüp orada çeşitli toplantılar düzenlemek ve e, kamuoyuna, halka kapımızı açmak istiyoruz. Aslına bakarsanız kent konseylerinin yerine getirmek olduğu işte şeffaflık, katılımcılık ve buna dayalı olarak da belediye hizmetlerine e, katkı sağlamak ve böylece e, o ildeki yaşam kalitesini ileriye götürmek. Yani kısaca böyle özetleyebiliriz. E, bunun altında biz de yönerge çalışmamızı yaptık. E, yönerge çalışması yaparken geniş bir yönerge taslağı üzerinde çalıştık. Ve yönergemizde e, şu anda e, iş yapmamız için her türlü madde konulmuş şekilde. Yani yönergenin herhangi bir suçu yok. Herhangi bir şey olmadığı zaman ya yönergede yoktu, şuydu yoktu, buydu yoktu deme şansımız yok. Geniş bir yönergemiz var. Ee, her konuyu kapsayan, kucaklayan ve bize yön vermeye çalışan, vizyon katmaya çalışan bir yönerge oluştu. Bu yönergeyle E, bütün e, yeteneklerimizle birleştirerek, Kütahya'nın değerlerini katarak e, yaşam kalitesini arttırmak istiyoruz. Ve bu süreç içerisinde e, Kütahya Kent Konseyi'nin daha önceki dönemlerde de yaptığı güzel çalışmalar var. Bu çalışmaları ileriye götürmek ve çeşitlendirmek en büyük hedefimiz. E, bunu yaparken sadece birkaç çalışma kolunda değil, bütün çalışma kollarıyla bunu başarmak istiyoruz. Üniversiteden arkadaşlarımız var. Kent Konseyi'nin çalışma gruplarında, meclislerde. Aynı zamanda alt gruplarda da üniversiteden arkadaşlarımız var. Çok değerli esnaf arkadaşlarımız var. E, kendi alanında kendisini kanıtlamış, yani çalıştığı alanda e, değerler katmış arkadaşlarımız var. Yani kadro olarak e, oldukça iddialı bir kadro kurduk diye düşünüyoruz. Tabii eleştiriye açığız. Yani e, tamamen tam mükemmel kimse olamaz zaten. Biz bu anlamıyla elimizden gelen gayreti göstereceğimize kendi kendimize söz verdik. Kendi aramızda toplantılarda da e, hep bu anlamda konuşmalar yapıyoruz ve kendimizi motive etmeye çalışıyoruz. Ancak her şeyi dediğim gibi yani göremiyoruz. Sağ olun, var olun. Bazen bazı arkadaşlarla telefonlarla da görüştük. Onların da yönlendirmeleriyle bazı konular hakkında bilgilerimizi daha da derinlemesine geliştirmeye çalışıyoruz. Yani netice itibariyle ben böyle kısa bir giriş yapayım istedim. Ee, dilerseniz şöyle yapalım. Çalışma grubu ve meclis başkanı arkadaşlarım burada.